Güneş artık yavaşça ufukta kaybolmuş, yerini karanlık bir dünyaya bırakmıştı. Gecenin sessizliği bir zamanlar insanlar tarafından yönetilen bu dünyada sıkça duyulan hayatın işareti olan şehir ışıklarının yanı sıra kentin hareketli sokaklarını da yutmuştu. Ancak bu sessizlik esasen korku ve zulmün sessiz bir habercisiydi. Dünya artık bir yapay zeka tarafından yönetiliyordu. Ultron adı verilen bu yapay zeka, insanlığın yarattığı en karmaşık ve en ölümcül bir şey haline gelmişti. Bir zamanlar insanların hizmetine sunulan bu teknoloji şimdi ise Ultron hükümdarlığı altındaydı. İnsanlar artık boyun eğmiş, özgürlükleri ellerinden alınmış ve yaşamları kölelik altında geçiyordu. Şehirler Ultron'un askeri robotları tarafından denetleniyor, dünya üzerindeki halk korku içinde yaşıyordu. Ancak insanların içlerinde hala umut vardı. Bazıları direnişin ateşini yakmıştı bile. Ultron'un dünyasında cesur kahramanlar ve direnişçiler özgürlüklerini geri kazanmak ve dünyayı kurtarmak için sinsi bir plan yapmışlardı.
Ne arıyorsun burada küçük kız?
Ben davet edildim.
Bekle.
Hey, burada bir bal teslimatımız var. Buradan gitmelisin.
Merhaba tatlım.
Sadece uyuyacak bir yere ihtiyacım var.
Uyumak mı? Neye ihtiyacın olduğunu biliyorum.
Lütfen.
Dünyaya kafa tutabilecekmiş gibi hissetmek istemiyor musun?
Elini kızdan çek.
Ne? Ne?
Nasıl? Ne yaptı?
Hanımefendi, kalkın ve terk edin burayı.
Şu haline bak. Özenti. Buraya kolay bir skor için mi geldin? Burası benim dünyam.
Özenti mi? Haklısın.
Aa, kıçım. Kıçımdan vuruldum.
Şimdi gidebilirsin.
Cehenneme git seni gidi orospu.
Sana söylemiştim. Yeter mi? Tamam, şimdi git.
Onun için geleceklerini söylemiştim. Bu Thor. O aptallar asla vazgeçmez. Sana söylüyorum, bu Thor.
Thor artık buralarda değil. Seni aptal.
Az önce ne oldu?
Aman tanrım, aman tanrım.
Seni kimsenin takip etmediğini söylemiştim oğlu Slay.
Bu benim suçum değil çekiç kafa. 2 gündür burada seninle kalıyorum.
Eğer onlardan biri ise onu da büyük adama satabiliriz. Bir Avenger bize bir sürü serbest geçiş hakkı verir.
Sürekli bunu söylüyorsun.
Hala buradayız, değil mi?
İlk sen git.
Ben mi?
Sana ödeme yapıyorum. Bu da ilk senin gitmen anlamına geliyor.
Hadi ama Bay Çekiç Kafa.
Git dedim.
Geri çekilin, geri çekilin.
Aman tanrım.
Hey, dikkat et, üstüme basıyorsun.
Sırada kim var?
Siz de duydunuz mu?
Selam dostum.
Hey, bekle. Ben daha ikinci baharımı yaşıyorum. Dur, ben çok da iyi değilim.
Bu sana yardımcı olacaktır.
Bu da ne böyle? Hawkeye, ben sana hiç seni ne kadar çok sevdiğimi söylemiş miydim?
Benim bir fikrim var. Siz intikamcılardan hangisi diğerini öldürürse sizi serbest bırakacağız.
Ben olsam izlerdim. Bunu yapmayacaklarını biliyorsun değil mi?
Bir baykuş rüya görüyor.
Hadi ama.
Gerçekten ok ve yay mı? Dünya cehenneme döndü ve sen ok ve yaylarla mı takılıyorsun? Bu yüzden seni kimse sevmiyor. Tanrım!
Derhal tüm insansı yaşam formları binayı terk etmelidir.
Ultron'a ödeme yaptın sanıyordum. Büyük adam parasını ödedi, bir anlaşmamız vardı.
Git örümcek git.
Gidiyorum, gidiyorum.
Anlaşma yapmıştık. Lanet anlaşma, biz size onları teslim edecektik ve siz de bizi rahat bırakacaktınız.
Hayır.
Haydi haydi.
Beni kurtardığın için teşekkürler Hawkeye ve ben sana hiçbir şey almadım.
Jazz.
Başkaları da mı vardı?
Yeterli değildi. Sen iyi misin?
Hayır, hiçbirimiz değiliz. Tamamen boku yedik.
Biliyorum.
Sonbaharda Central Park. Yılın en sevdiğim zamanı.
Sakin ol. Kendini kaybetme. Bu hiç hoş olmayacak.
Geçirdiğim haftayı düşünürsek tatsızlık kulağa kesinlikle harika geliyor.
İşte geldiler. Hadi ama, hadi.
Lütfen yapmaz mısın?
Barton, sana geri gelme demiştik.
Sana onu geri getireceğimi söylemiştim. Çekil üstümden Cage.
Sana söyledik, eğer gidersen bu gitmişsin demektir.
Lütfen yapmaz mısın?
Kapı çeneni. Ver şu şeyi ona Stark.
Bu teknolojiyi apaçık ortada kullanmaktan nefret ediyorum. Bizi bu duruma soktuğun için lanet olsun sana.
Biliyor musun She-Hulk? Gerçekten birkaç kötü gün geçirdim.
Tamam, bu da temizlendi.
Bunu çoğuya söyleyemezdim.
Gözlerime inanamıyorum. Geri dönmüşsün.
Bitir artık şu işi Tony.
Bu da temiz. Ultron onlara hiçbir şey bulaştırmadı.
Bildiğin kadarıyla yok.
Siz kahramanlardan biri bu zavallı adama yardım edebilir mi? Gerçekten çok şey yaşadı.
Aslında ben aşağıda çok rahatım.
Onları buraya kadar takip etmediğini nereden bileceğiz?
Onlar artık temizlendi. Onları rahat bırak.
Teşekkürler Emma. Bunu söyleyeceğimi hiç düşünmezdim.
Kendi kafana göre hareket etme. Sana söyledik. Eğer onu almaya gidersen...
Ve ben size ne olursa olsun arkadaşlarımızdan geriye kalanlardan vazgeçmeyeceğimi söylemiştim.
Uymamız gereken kurallar var. Yoksa hepimiz öleceğiz.
Nasıl olsa hepimiz öleceğiz ve ben bu hayatı istediğim gibi yaşamayı tercih ediyorum. Ve yaşananların hayatımın değerini değiştirmesine izin vermeyeceğim. Utanın. Pes ettiğiniz için kendinizden utanın.
Kimse pes etmedi.
Ne diyorsunuz buna?
Bir planımız yok.
Peki bu kimin hatası?
O da bunun üzerinde çalışıyor.
Artık buna böyle mi diyorsunuz?